Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Çalışanlara hayırlı işler olsun, bol kazançlar olsun. Hepinizin günü inşallah hayırlı olsun arkadaşlar. Ben nereye geldim? Ford satış yerine geldim arkadaşlar. Ford istendi. Geçenlerde yazılmıştı. Abi devamlı araba videosu çekiyorsun ama Ford hiç çekmiyorsun. Bakın geldim, Ford satılan yere geldim. Neredeyim? Frauenfeld Bütikofer Otomobil A G Ford garajındayım. Ee, otobanın hemen çıkışında Lidl yanında var, Mercedes galerisi var yanında ama burası Ford yeri arkadaşlar. Ford istendi. Ve hiç fazla vakit kaybetmeden şöyle şu Ford'ları da bir çekelim, ne dersiniz? Burada genellikle yeni arabalar var. Baktım ikinci el yok gibi bir şey. Ama yeni arabalar var. Bakın bu da yeni. Şimdi arkadaşlar fiyatları söyleyince bu vergisi de içinde yani. Buna özel daha vergi gelmiyor. Şöyle içinden de göstereyim. Ee, vergisi içinde fiyatların. Bakın bir kilometrede üç silindir, e, bin motor, hibrit diyor, yedi vites, altı litre, altı virgül üç litre yakıyormuş. Fiyatı otuz sekiz bin frank. Şimdi sorarsanız euro olarak ne oluyor? Aşağı yukarı birebir. Yani frank dediğim zaman euro olarak da e, birebir sayabilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlar soruyor, abi ben franktan anlamıyorum, bana euro söyle. Türkiye'den yazanlar soruyor, abi ben franktan ne anlarım, bana Türk lirası söyle. Türk lirasına da çevirmek isterseniz arkadaşlar on sekiz ile çarpmanız lazım galiba. Şu anda kurs öyle on sekizden çarpacaksınız. Hem size biraz anlatayım, bilgi vereyim, hem de böyle arabayı göstereyim. Ne dersiniz? Ve dediğim gibi vergisi içinde. Buna özel vergi gelmiyor. Bu araba otuz sekiz bin dört yüz kırk frank, bin beş yüz motor, Ford Focus EcoBlue diyor. sıfır kilometrede yüz yirmi P S, yüz yirmi beygir oluyor. sekiz vites, beş virgül üç litre yakıyormuş. Mazotluymuş. Ve şöyle de içinden de bir göstereyim. Buyurun. Evet, bunun yanında Ford Focus var. Bu büyüğü, bu bir küçüğü. Bakın bu kısa. Bu da dört kapı, bu da dört kapı ama bu biraz uzunu. Ford Focus'lar Türkiye'de bayağı tutuluyor. Bildiğime göre. Yanlışım varsa bana yardımcı olacağınız artık. Şöyle.
Karşıdan güzelce çekeyim. Bunun rengi de, şu kırmızının rengi de özel bir renk. Ford sevenler için. Bu da yeni. Şuradan da okuyabiliriz. Ford Focus bin motor, yüz yirmi beş P S, benzinli, altı virgül dört litre yakıyormuş yüz kilometreye. Yağmur da başladı. otuz bir bin yüz frank. Bunun değeri böyle. Bu kırmızı kısa oluyor. S T Line yazmış. Bu da dört kapı. Bu da dört kapı. Şuna da bir bakalım. Bu iki bin yirmi model, otuz üç bin kilometrede, tam yeni değil arkadaşlar. Ee, bin motor, yüz yirmi beş P S, sekiz vites, altı virgül sekiz litre yakıyormuş. Bunun fiyatı otuz yedi binden, bakın burada otuz yedi binden yirmi altı bin sekiz yüz franka düşmüş. Ama bu araba, e, iki senelik ve otuz üç bin kilometrede. Bunun yanında var bir gri Ford Active. Bu da mı Focus oluyor? Bunların hepsinin ismi Focus mu? Fo-, a, e, Ford'lardan anlayanlar. Bu da Focus. Ford bin motor, bir kilometrede üç silindir, yüz elli beş P S, yedi vites, mazotlu, altı virgül üç, fiyatı otuz sekiz bin dokuz yüz seksen frank. İçi de böyle. Evet, burada var bir tane. Bu da yeni. Bunun fiyatı yok yalnız. Bunlar yeni geldi herhalde. Şuna bakalım. Şuna bir bakalım. Ne dersiniz? Ford Focus. Bu da Focus. Arkadaşlar Ford sırf Focus mu yapıyor ya? on kilometrede. Herhalde alışverişe gitti bunun sa-, garajın sahibi. yüz yirmi beş P S, altı vites, mazotlu, otuz bir bin sekiz yüz kırk frank. Bu hangisi? Bu uzun. Uzun olan mı? Yok, kısa olan. Yok, uzun olan. Buyurun. Burada var siyah güzel bir şey. Bu kısa, kısa şimdi. Bu kısa, bu uzundu. Bu da mı Focus? Bu da herhalde Focus. Bugün de hep devamlı Focus çekeceğiz arkadaşlar. Ford Focus bin beş yüz motor. iki bin yirmi bir model, otuz yedi bin kilometrede. Bu da kullanılmış ikinci el. yüz elli beygir, sekiz vites, yedi litre yakıyormuş. Efendime söyleyeyim, yenisi otuz yedi bin diyor. Şimdi diyor yirmi dokuz bin beş yüz. Ama biraz pazarlık yaparsak yirmi dokuza düşer herhalde. Evet, tam genç arabası, güzel araba.
İçi de temiz, bakın tertemiz, yeni gibi. Yanında var şimdi. Şimdi bu siyah damat oldu diyelim. Bu da beyaz gelin olsun. Jantları da güzel bunun. Beyaz, bu da benim hoşuma gitti ya. Bu da Focus. Bu son Focus. Ondan sonra Kuba'ya gideceğiz. iki bin üç yüz motor. Bu bayağı kuvvetli. iki yüz seksen P S. Uf, bu ne ya? yedi vites. sekiz virgül iki litre yakıyormuş. Yalnız iki yüz seksen beygir var bunda. kırk altı bin dokuz yüz frank arkadaşlar. Ee, bu tam spor tipi. İçini de gösterelim. Buyurun. Ve hiç beklemeden Kuga. Kuga. Bunlar biraz yüksek oluyor. Şöyle. Kuga'nın içine de bir bakalım mı? Ben Kuga'yı tanımıyorum. Bunun fitesini unutmuşlar ya. Bunda fites yok. Fites kolu yok. Aa, o yuvarlak fites koluymuş. Evet, bakalım bunun Ford Kuga iki bin beş yüz Plug-in Hybrid on altı bin beş yüz kilometrede kullanılmış, yüz elli iki P S. yüz elli iki P S kırk bin sekiz yüz frank arkadaşlar. Hibrit. Şöyle. Bu da mı Ford Kuga? Bu da Ford Kuga. on beş kilometrede yeni yani. iki bin beş yüz plug-in diyor, yüz elli iki P S diyor. bir virgül üç litre yakıyormuş. Yani bu bunlar hibrit. kırk iki bin beş yüz frank. Bakın arkadaşlar, bir burada bir de orada bir yerden benzin dolduruyorsunuz, bir yerden ceyran dolduruyorsunuz. Kötü olan şey elektrikler kesilirse kayınvalideye nasıl gideceğim? Bu da Kuga. Burada bu eski mi bu? Bu ne? Bu dikkatimi çekti. Buna bakacağım. Bu da Ford Kuga. Bu kırk üç bin kilometrede iki bin on dokuz model yüz elli P S. Yeni fiyatı elli iki bin yüzmüş. Şimdi otuz iki bin beş yüz istiyor. Ee, üç senelik bu. İçi de böyle. Bunlara da geleceğiz. Bunlar Mars arabası. Bunlar uzay yolu için. Burada var bir tane. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey soracağım. Bir insan ne yaşaması lazım böyle bir renk bu arabaya vurması için? Yani bu bunu icat eden de alan da bilmiyorum artık. Bunu inceleyeceğim yalnız.
Ford Kuga bu da arkadaşlar. Ford Kuga yüz altmış üç P S altı silindir. Ee, doksan yedi bin yedi yüz seksen kilometrede kırk yedi binden on yedi bin beş yüze düşmüş. Yani yüz bin kilometrede on yedi bin beş yüz frank istiyorlar. Yalnız hoşuma hiç gitmedi rengi. Rengi hoşuma gitmedi. Sizler ne diyorsunuz? Siz böyle bir renk alır mısınız? Bir de sizin yani fikrinizi duyalım. Yoksa ben mi yanlış düşünüyorum? Bunun yanında bir Ford da bu daha, bir Ford daha var. Bu da Kuga. otuz dört bin kilometrede iki bin on dokuz model yüz seksen P S. kırk sekiz bin yenisiymiş. otuz bir bin dokuz yüz şimdi istiyor. Şimdi istiyor. iki bin on dokuz model otuz dört bin kilometrede. Şunlar da güzel araba. Bunlar da Türkiye'de tutuluyor. Bunu biliyorum. Bu Sıla Yolu arabası ya. Bundan Sıla yoluna gidilir. Bak taş gibi araba. Gel bunu bir inceleyelim. Taş gibi araba. Evet. Yeni arkadaşlar. Araba yeni. Getriebe diyor bir Gang stufenlos. Arkadaşlar bir vites diyor. Sonsuz diyor. Nasıl oluyor bu? Bilmiyorum. kırk üç bin ondan sonra özellikleri var. kırk beş bin dokuz yüz doksan frank arkadaşlar. Ba-, e, videoya başlarken söyledim. Vergisi içinde bak. Bu son fiyat. Yani bunun üzerine ıhtır mıhtır şu vergidir bu vergidir yok yani. Bu böyle. Burada bir Ford var. Bu çok ufak bir Ford. Bundan Türkiye'ye gidilir mi? Gidilir. Neden gidilmesin? Bana bazı arkadaşlar soruyor. Abi bende böyle ufacık bir araba var, gidebilir miyim? Kardeşim Japonya'ya bile gidersin. Her yere gidersin. Yavaş yavaş gideceksin işte. Bu yeniye benziyor ya. Bak ne güzel, şirin, güzel bir araba. Yeniymiş bu da. yüz yirmi beş P S ama bak bin motor, üç silindir, yedi vites. otuz bir bin iki yüz frank istiyor. İyi para istiyor ama yeni bu. Gıcır gıcır yeni, jantlara bak. He, neymiş bu? Ford. Ford Fiesta. Ford Fiesta nerede o günler? Eskiden Ford Fiesta'lar. He, az, az mı gittik Ford Fiesta'larla Türkiye'ye ya? Evet, burada Ford Puma var. Pumalar yeni çıktı arkadaşlar. Bunlar Mars arabası. yirmi altı bin sekiz yüz frank. yüz elli beş P S. Ben, yok, mazotlu bu.
Yok, benzinli, yanlış söyledim. Benzinli. Burada var bir Ford Kuga. Bunlar yalnız Mars arabası gibi gözüküyor. Bir de şunun içine bakalım ya, ne dersiniz? Yağmur da başladı ha. Bak sizin için ıslanıyorum. Ford Puma bin motor. Ön çekiş yüz elli beş P S benzinli diyor. Kaç para istiyor? otuz iki bin üç yüz doksan frank istiyor. Yeni arkadaşlar, bunların hepsi yeni. Bak burada bir tane beyaz var. Bunların hepsi yeni. Bu iki yüz P S'miş. iki yüz beygir yani. Ford Puma bin beş yüz motor, üç silindir, altı vites. Ee, otuz sekiz bin dokuz yüz seksen yani otuz dokuz bin ama bu iki yüz P S yani bastın mı abi oplatır adamı bu ya. Şöyle şunlara bir de arkadan bakalım, ne dersiniz? Ford Puma'ların arka görüntüsü nasıl? Bunlar Ford Puma'lar. Bunların hepsi işte aşağı yukarı aynı sayılır. Bunun egzozu çift, bunun tek egzozu. Bu Fiesta'ymış. Bu, bu Fiesta'ya da bir bakalım gelin. Otomat bu. on kilometrede yeni yani. Ee, bin motor, üç silindir, yüz yirmi beş P S. Arkadaşlar otuz bir bin yedi yüz seksen frank. Görüyorsunuz bunlar yeni arabalar. Bayağı da ıslandık. Bunlar yeni arabalar arkadaşlar. Fiyatları gördünüz. Nerede geziyor? otuz bin ile kırk bin oralarda Ford aldınız mı? Ee, kullanabilirsiniz. Tabi bunlar yeni. Bunların garantisi de var. Ee, efendime söyleyeyim, bazılarının bedava servisi de oluyor yüz bin kilometreye kadar. Yeni araba aldın mı yani bir ilk beş on sene başın ağrımıyor. Evet arkadaşlar, biraz da kendimi göstereyim. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Ford'ları da gördük. Bunlar şimdi e, yeni sayılır. Aralarında var. Gördüğünüz otuz bin, otuz beş bin kilometrede, bir tanesi yüz bin kilometrede. Ama çoğunluklar, çoğunlukla yeni burada. İkinci el arabalar da azalmaya başladı nedense. Yeni fazla gelmediği için herhalde. Ee, bilmiyorum, herhalde ondan olması lazım. Arkadaşlar yağmur da başladı. Kusura bakmayın, kapatıyorum. En sonunda ne diyorum? Sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Selamlar Murat.